Merhabalar. Ee, dile kolay aylardır e, hepimiz çok sıra dışı bir durumun içinden geçtik. Şimdi de hayatlarımızı yavaş yavaş korona öncesi ve sonrası diye ikiye ayırır olduk. Ama bunun ortasında öyle bir özel dönem geçti ki biz e, bir şekilde aynı insanlar değiliz. Hepimiz farklı yaşadık bunu. Kimimiz evde tek başımıza kaldık. Kimimiz ailemizle uzun süre aynı mekanlarda yaşadık. Fiziksel olarak sıkıştık. Değişik farkındalıklar yaşadık. Sınırlarımızı öğrendik birbirimizin. Kimimiz ise e, büyüklerimizden, yaşlılarımızdan uzak kaldık. Kimimiz yaşımız yirmi yaşının altındaysa ya da altmış beşin üstündeyse adeta e, aylar süren e, hapis hayatları geçirdik. Ama hepimiz dünyanın her yerinde, herkes bir şekilde yaşamını kökten değiştiren, en azından o süre içerisinde değiştiren, bir sürü şeyi kabul etmek zorunda kaldığı, en başta belirsizliği kabul etmek zorunda kaldığı yepyeni bir döneme girdi. Ee, ve çoğumuzun bunları bir şekilde e, önümüzdeki sürelerde sindirmesi, bunlar üzerine düşünmesi ve belki bunlarla ilgili farkındalıklarını tekrar tekrar yaşaması gerekecek. Onlarla halleşmemiz gerekecek. Ama şu ya da bu şekilde biliyoruz ki artık bizler farklı yerden bakıyoruz hayata. Birçok şeyin kıymetini anladık. Sevdiklerimize dokunmanın, dışarıda bir kahve içmenin, sevdiklerimizle bir törene katılmanın, arkadaşlarımızla bir pikniğe gitmenin, hepsinin özlemini çektik. Sonra adım adım onlara kavuşmaya başladık ve kavuşuyoruz. Bütün bunlar bizi hayata karşı belli bir e, farklı yere koydu. Her kim isek bundan üç ay evvel, bundan birazcık farklı birisiyiz. Fark etsek de fark etmesek de. Çünkü kontrol edemeyeceğimiz şeylerin olduğunu gördük. Ne kadar çırpınırsak çırpınalım değiştiremeyeceğimiz şeylerin olduğunu gördük. Ama aynı şekilde de eskisine kıyasla bir araya gelmenin, gücümüzü birleştirmenin, ekranlar aracılığıyla da olsa bir araya gelip konuşmanın, sohbet etmenin bize ne kadar büyük şeyler kattığını gördük. Gördük de gördük. Şimdi önümüzdeki günlerde, haftalarda, aylarda bunlara yeniden bakacağız. Ve bunlar bize ne getirdi? Artık neler değişti ya da neler değişmedi ya da neleri yapacağız, yapmaya devam edeceğiz ama farklı bir şekilde, farklı bir yerden yapacağız.
Bunları izlemek, görmek, insan olarak, birey olarak ve toplum olarak bambaşka bir yere geldiğimizi görmek ve bunun içerisinde devam etmek ne büyük bir şans. Sevgiyle.